Merhabalar hanımlar, Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok değişik, çok güzel bir model daha çıkarttım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen şöyle e, ip numaramızla başlayalım hanımlar. Altın Başak dokuz yüz yetmiş numara. İpime çok az modelimi çıkarttığım için boncuğumu dizdim. Siz tabi şöyle on iki dizi halinde satın alıyoruz. İpinizi üç dört dal dizdikten sonra modelinize başlayabilirsiniz. E, yetmediği yerde ipinizi kırıp tekrar boncuk dizip devam edebilirsiniz. Ama ne kadar boncuk gider e, tahmin edemiyorum hanımlar. Tığım yirmi bir numara. Altı battısında üç zincir çekerek yaptım. Gördüğünüz gibi altı battısı üç zincirle tığlandı. Hemen modelimize de geçelim. Modelimi de göstereyim hemen hanımlar. Modelimde bugün gördüğünüz gibi şu şekilde bir model çıkarttım. Biraz sallantılı bir model hanımlar. Gördüğünüz gibi yazmanızın her tarafını bitirdikten sonra daha da hoş duracaktır. Böyle sallantılı model seven e, hanımlar için gerçekten çok güzel bir model hanımlar. İsterseniz böyle modellerle küpe bile yapabilirsiniz hanımlar. Tülbent üzerine değil de e, zincir, zincir üzerine yapıp ayrı ayrı tek tek yapıp küpe bile yapılabilir. Hemen şuraya uç kısmına e, halka geçirip şöyle tek bir parça halinde bile gerçekten çok güzel küpe bile olabilir hanımlar. Gördüğünüz gibi modelim bu şekilde. Hemen yapılışına geçelim. İlk baştan başlayıp yapalım. Modelime ben devam edeceğim. Ara mesafesinde ben bu şekilde aralık koydum hanımlar. Sizler için model çıkarttığım için daha fazla açmak istemedim. Siz istediğiniz kadar aralık boşluk bırakabilirsiniz. Hemen yapılışına da geçelim.
Hemen şurayı sabitliyorum hanımlar. İlmeğinizi sabitleyip bir, iki, üç zincir, isterseniz direkt modelden de başlayabilirsiniz ya da bu şekilde birkaç tane tığ batısı yaptıktan sonra da başlayabilirsiniz. Ben şimdi modelime devam ettiğim için biraz tığ batısı yapacağım. üç zincir çektim. Sıradaki tığ batısından kapattım. üç zincir, sıradaki tığ batısından kapattım. üç zincir, sıradakinden kapattım. üç zincir, sıradaki tığ batısından kapattım. Hemen şurada sayalım. iki, şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki tane ben tığ batısı yapmışım. Hemen şurada aynı şekilde iki, dört, altı tane oldu. üç zincir kapattım. yedi oldu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane tığ batısı yaptıktan sonra hemen buraya altı tane boncuğumu altı tane boncuğumu aldım. Boncuğumun hepsini bir sabitledim. bir, iki, üç zincir. Hemen ilk iki boncuğumun arasından giriyorum, kapattım. Yine üç zincir, diğer boncuklarımın arasından buraya girdim, kapattım. üç zincir. Yine üçüncü boncuğumun da aradan girdim, kapattım. Böyle üç tane üç zincir çekerek yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yine altı boncuk alıyorum. altı tane boncuğumu aldım. Boncukları sabitledim. bir, iki, üç zincir. Aradan girdim, kapattım. üç zincir. Aradan girdim, kapattım. üç zincir. Yine aradan girdim, kapattım. Şimdi burada hanımlar şöyle göstereyim. Şu bu modelimizi yapıyoruz hemen. Buradan da bir zincir, üç tane boncuk alıyorum.
Üçgen şekline getirdikten sonra yine bir zincir çektim. Aynı yere kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Diğer boncuğumun aradan girdim, kapattım. üç zincir. Diğer boncuğumun dibinden kapattım. üç zincir. Son boncuğumun dibinden de kapatıyorum. Burada beş zincir çekmiştim. Hemen burada bir, iki, üç, dört tane sık iğne yapıyorum. <clears throat> Ve alttaki boncuklu kısma dibine kapatıyorum. Beşinci de dibine sabitledim. Yine beş zincir, beş zincir. Burada yine altı tane boncuk alıyorum. altı boncuğu aldım, sabitledim. bir, iki, üç zincir. Aradan girdim, kapattım. bir, iki zincir çektim. Şimdi ilmeğimi çekiyorum ve alttaki şu köşede hanımlar üç tane kenar kısmından kapatmıştık. Hemen ortasından girdim. İlmeğimi geçirdim. bir, iki zincir daha çektim. Hemen diğer boncuklarımın arasından kapattım. üç zincir. Yine üçüncü boncuğumun aradan girdim, kapattım. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Şimdi üst katına çıkıyoruz hanımlar. Burada da yine altı boncuk alıyorum. altı boncuk aldım. bir, iki, üç zincir aradan girdim, kapattım. üç zincir aradan girdim, kapattım. üç zincir yine aradan girdim, kapattım. Bir zincir. Buraya yine üç tane boncuğu alıyorum. Sabitledim. Bir zincir daha çektim. Aynı yere kapatıyorum. üç zincir aradan girdim, kapattım. üç zincir aradan girdim, kapattım. üç zincir son boncuğumun dibinden de kapattım. Ve hemen beş zincir çekmiştik. Oraya sık iğne ile geçiş yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hemen dibine kapatıyorum. beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine altı boncuk alıyorum.
altı tane boncuğu aldım, sabitledim. bir, iki, üç zincir, aradan girdim, kapattım. üç zincir, aradan girdim, kapattım. üç zincir, aradan girdim, kapattım. Pardon hanımlar, hemen ikinciyi yaparken iki zincir burayı atladık hanımlar. Hemen tekrar söküp şuradan ortadan girdim. Yine iki zincir, diğer boncuğun aradan kapattım. üç zincir, diğer boncuğun aradan girdim, kapattım. Şurada üç boncuğumuz kaldı hanımlar. Bir zincir çektim. Yine üç boncuk aldım. Boncuklarımı sabitledim. Bir zincir daha çektim. Aynı yerden kapatıyorum. bir, iki, üç zincir, aradan girdim, kapattım. üç zincir, aradan girdim, kapattım. üç zincir, son boncuğumu da kapatıyorum. Şimdi alttaki beş zincir çekmiştik. Oraya da geçiş yapıyorum. iki, üç, dört tane sık iğne, beşinciyi de hemen dibinden kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yine aynı işlemi yapıyoruz. altı boncuğumu aldım. Boncuklarımı sabitledim. üç zincir, hemen ilk iki boncuğun aradan girip kapatıyorum. iki zincir, ikinci boncuğa gelince hemen ortadan girdim, ilmeğimi geçirdim, iki zincir daha çektim. Diğer boncukların arasından kapattım. üç zincir, yine aradan girdim, kapattım. Bir zincir, üç boncuk aldım. Tabi bu üç boncuğu koymayabilirsiniz de hanımlar. Tamamen kendi zevkinize göre de modelinizi o şekilde kurabilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım ama çok da hoş oldu. Böyle boncuklu model seven arkadaşlar için harika bir model bence. üç zincir, hemen aşağı doğru şimdi inmeye başlıyoruz hanımlar. Her boncuğumuzun dibine üç zincir çekip kapatıyoruz. Arada bir, iki, üç, dört sıkı iğne yapıyorum. Dibine beşinci kapattım. üç zincir, diğer boncuğumun aradan girdim, kapattım. üç zincir, yine aradan girdim, kapattım. üç zincir, son boncuğumun dibinde kapattım. Alttaki dört zincir çekmiştik. Yine oraya geçiş yapıyorum. iki, üç, dört sık iğne ve tekrar alttaki, en alttaki hemen yere geçtim. Buradan da sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir, altı tane boncuğumu aldım. Boncukları tekrar sabitledim. bir, iki, üç zincir, aradan girdim, kapattım. iki zincir, ilmeğimi bıraktım, aradan girdim. Hemen şöyle sabitledim. iki zincir, tekrar alttaki boncuktan kapattım. üç zincir, aradan girdim, kapattım. üç tanesini yaptıktan sonra hemen bir zincir çekip üç tane boncuk daha buraya koyuyorum. Bir zincir çektim, aynı yere sabitledim. üç zincir, aradan girdim, kapattım. Yine boncuklarımı üçer zincirle etraflarını kapatıyorum. Alttaki dört zincir, beş zincirli yere girdim hanımlar. Buraya da dört tane sık iğne yapıyorum. Ve son en alta geçiş yapıyoruz. Modelimizi kurduk. En son kalan boncuklarımın etrafında yine üç zincirle gördüğünüz gibi kapattım. Son bir boncuğumuzu da hemen, ipte de biraz dolanma oldu hanımlar. O yüzden biraz videoda uzadı hanımlar, kusura bakmayın. Son boncuğumu da kapattım ve hiç zincir çekmeden sıradaki tığ battısından buraya hemen geçiş yaptım. Modelimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Ve ara mesafesini yine yirmi, on iki tane pardon hanımlar, on iki tane böyle üç zincir çekerek ara mesafesi koyuyoruz. Şöyle Gördüğünüz gibi modelimiz de bu şekilde tamamlanmış oluyor. Hemen şöyle beyaz zemin üzerinde sizlere tekrar göstermek istiyorum. Tabi hepsini yapıp ütüledikten sonra da gerçekten çok güzel bir model oluyor. Modelimiz bu şekilde. Gerçekten çok hoş bir model oldu hanımlar. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelde, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.